Derslerden bahsedin. Davranalım o zaman ya. O kadar eğitim. Hareket dalım be. Aydınlanmanın doğru
Teşekkür ederim. Sesim geliyor mu? Arkaya sesim geliyor. Alkışlamasanız da konuşacağım. Evet. Yok yok, alkışladınız zaten, onun için söylüyorum. Kadri Veziroğlu, Ankara Hukuk, Siyasal, sonra kaymakamlık. MC'nin kurulduğu gün kaymakamlıktan ayrılış, politika. Afyon'da belediye başkanlığı, 12 Eylül'de askerlerin görevden aldığı, içeriye aldığı belediye başkanı. Daha sonra kamu arabı şirketlerde genel müdürlük, genel koordinatörlük. 89'da Sayın Karayalçın'la birlikte Ankara Büyükşehir Belediyesi Başhukuk Müşaviri. 93'ten itibaren Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin kuruluşu için Sefa Sirmen'le beraber iki dönem genel sekreterlik ve başkan vekilliği.